Bu şeyden ötürüymüş abi. Bugün Cuma ya.
Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor Kulübü kapalı tribünlerde bilet fiyatlarını beş yüz T L yapınca takıma gönül vermiş futbol severler Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor Kulübü önünde eylem yaptı.
Seviyoruz da çünkü biz sizlerle yıllardır, aynen yıllardır biz görüşüyoruz hocam.
Ben de Adıyaman, Adıyaman Spor'a yani Allah var biliyorsun seviyorum.
Aynen hocam. Yani sizin de tamam hocam ya.
İnşallah bir konuşayım o zaman abi yine, tamam.
Yüksek bilet fiyatlarından şikayetçi olan spor severler fiyatın düşürülmesi ve kapalı tribünlerinin yeniden spor severlere açılması için yönetime çağrı yaptı.
Kaç dakika kalmış? Bir geçsin bir.
Olmaz abi. Abi bir şey söyleyeceğim hocam. Şimdi buradaki bu futbolcu arkadaşların hiçbiri burada burada elli tane taraftarı gelmiş. Niye bir tanesi aşağıya inmiyor hocam?
Cendere grubu adına bir açıklama yapan grup başkanı, eğer fiyatlar ilk yarıda indirilmezse ikinci yarıda takıma destek vermeyeceklerini takımın hocalarına bildirdiklerini ifade etti.
sıfır iki Cendere Taraftarlar Derneği olarak e, türbinlerimizin beş yüz edilme kulüp tesislerine gelerek bunu yetkili şahıslara bildirmek istedik. Çünkü ilk haftadan bu yana takımımız zor bir süreç geçiriyor. Küme düşme potasında yer alıyor. Tabii biz buraya geldik, İsmail Hoca, Süleyman Hoca ile görüştük. Yetkili bulamadık, açık söyleyeyim. Onlar da dedi ki işte emniyetten dolayı açılmıyor. Tabii biz bunu teyit ettirdik. Emniyetle bir alakası yok bu işin. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne sadece bir dilekçe yazılacak yarın cumartesi. Pazar günü de bilet fiyatları normala düşecek. Biz grup olarak aldığımız kararı buradan bir kez daha yenilemek istiyorum. Hocalarımızın hatırını kırmadık. Bu gece buradan bu şekilde dağılıyoruz. Ee, Pazar günü kapalı A ve B, B türbünleri açılmadığı sürece biz ikinci yarıda türbinlerini, türbinleri açmasını istemiyoruz. İkinci yarıda bizim takımla, futbolcularla hiçbir sıkıntımız yok, hocalarımızla hiçbir sıkıntımız yok. İkinci yarıda protestoya devam ederiz. Bizim tek istediğimiz takımımızla kenetlenmek, takımımızla birlikte üst sıralara tırmanmak, tırmanmak. Bunu da sıfır iki Cendere olarak kendi türbünümüzü olan on beş yıldır mücadelesini verdiğimiz kapalı bede devam ettik, ettirmek istiyoruz. Tek gayemiz budur.